Selamünaleyküm değerli dostlar. Abilerim bugün yine Kütahya'dayız. Şahin Yavuz abimin yanına geldik. Şahin Yavuz abimin her sene zaten kupada dereceleri var. Hepsi delil ispatlı. Gerekirse onları da sizle paylaşabiliriz. Kaç gündür bahsettiğimiz beyaz kuşlar bunlar. Şöyle göstereyim. Terastayız. Bu kuşlar normalde düz alanda uçuyor abi. Düz yerde uçuyor kuşlar. Biz damızlık kümesindeyiz abimi. Şöyle göstereyim abi. Şöyle damızlık kümesindeyiz abimizin. <coughs> Biz Allah nasip kısmet ederse zaten bu kuşların, aldığımız kuşların hepsi de uçmuş, oynamış. Kanat bekliyorlar abi. Kanat başta. Kuşların hepsi de hazır. Size öyle söyleyeyim. Hepsi de hazır. Hazır kuş aldık abi. Burada iki tane gökümüz var. Ondan sonra bir tane Arap dişimiz var. İki tane takkalı karabenekli. Geri kalan da 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane de beyaz kuşumuz var abi. 11 tane. Abi kuşlarımız ne yapar Şahin abi? Şöyle kısa bir özet geçersek sana zahmet abi.
Abi kuşlar 15 seferle 20 sefer arası yapar. 25 sefer yapar.
Hı hı.
10 metre ile 25 metre arası oynar. 4-5 taklayla oynarlar abi. Boşta konmazlar yani. Yerlerine konarlar.
Abi şöyle söyleyeyim size. Bakın. <laughs> Şahin abi böyle çok abartıyı sevmeyen bir adam. Gerçekten kuşun hakkı neyse onu söyleyen bir adam. Kuşlar 15 metre ile 25 metre arasında güzel oynuyorlar. Sesli, soluklu. 3 takla, 5 takla. 3'ten aşağı kesinlikle yok kuşlarda. Kuşlar güzel. Dirayetli kuşlar. Şöyle söyleyeyim. Yer hakimiyetleri çok iyi kuşların. Sesleri güzel, solukları güzel. Uçumları falan çok iyi. Allah nasip kısmet ederse bu kuşlar da yarın akşam sizlerle olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın abilerim. Dediğim gibi çok çok iyi kuşlar. Gereken her şeyi paylaşımlarını yapacağız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.